Balkona gidiyorum, yavrum neredesin? Mama yemeye gidiyorum, yavrum neredesin? Su içmeye gidiyorum, yavrum neredesin?
Gel.
Kakamı yapmaya gidiyorum, yavrum neredesin? Ya bu anne kadın neden bu kadar darlıyor beni ya?
Gel gel gel. <laughs> Hadi gel. Tamam. Gel. Hadi gel. Gel, şaka yaptım, şaka, gel. Gel tamam. Bağırma gel. Hadi gel otur yanıma. Karo gel. Gel. Gel gel. Gel otur yanıma. Gel. Gel otur yanıma. Gel anne. Karo. Gel. Gel aşkım sen. Gel. Gel. Otur yanıma. Gel beraber oturalım. <laughs>